30 haftalık hamilelikte bir günde neler yedim? Tam bu noktadayken karnım artık o kadar yukarı çıktı ki nefes almakta zorlanıyorum ve bana heyheylerin geldiği bir dönemimdeyim bu dönemde. Bugün kahvaltıma bir farklılık olarak zeytinli sarımsaklı bir meze vardı. Ondan ekledim üstüne. Bence tadını inanılmaz uçurdu. Sonra tabii ki de kahvemi yapmaya gidiyorum ve bir bakıyorum ki üstümü yine kirletmişim bir şeylerle. Kahvemi hazırlarken hayatla tekrar barışmaya çalışıyorum. Yani 30. haftalık hamilelik bence 30'ların sonlarından bile daha zor geliyor bana. 30 ile 33 arası. Yani o karnın sürekli kafesindeki organlarımı sıkıştırması gerçekten nefes almamı çok zorlaştırıyor. Neyse, bir şekilde bugünlerde geçecek diyerek kahvemi ve çikolatamı alıyorum ve gidiyorum. Sonra öğle yemeği vakti geldiğinde bir lazanya yapmıştım evde. Gerçekten çok iyi olmuş. Onu yiyorum öğlenlik olarak. Öğleden sonra da bir nane çayıyla şu sağlıklı da denebilecek, denmeyebilecek barlardan yiyorum. Bu tabii ki de beni kesmez. Sonra bol bol su içtikten sonra biraz da kuru yemiş yiyorum ve günü bitiriyoruz. Akşam da kızım için otokoltuk almaya gidecektik. Oraya gitmişken de bari akşam yemeğini dışarıda yiyelim dedik ve benim de canım pho çekiyordu. Sonra bu gittiğimiz büyük alışveriş merkezinin içindeki bir dükkanda ben de bir pho yedim ama hiç beğenmedim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Hiç hoşuma gitmedi. Yarısını kasede bıraktım desem yalan olmaz. Günü de bu şekilde bitiriyoruz.